Herkese merhaba. Çok lezzetli bir irmik helvası yemek istiyorsanız bu tarif tam size göre. Hiçbir yerde tarifi olmayan çilekli irmik helvasını beğeneceğinizi umuyorum. Mutlaka denemelisiniz. E, mükemmel bir tarif. Ben çilekleri dondurucuya bu şekilde koyuyorum. Kışın tatlı yapımında kolay oluyor. Öncelikle bir kase ya da on on beş tane çileği derin bir kaba alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı su ilave edip bir su bardağı şeker de ekledikten sonra siz şeker kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ocakta kısık ateşte beş dakika pişirelim. Aslında pişirme işlemi de çilekler yumuşayınca su, rengini de suya veriyor. Zaten çok hassas olduğu için çok çabuk pişiyor. Gördüğünüz gibi rengi de hafif değişti. Daha sonra bunu blenderdan geçirip ayrı bir kasede yarım çay bardağı suya bir yemek kaşığı nişastayı ekleyip iyice karıştırdıktan sonra çilek sosumuza ekleyip üç dakika daha katılaşana kadar e, karıştırarak ocakta kısık ateşte kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi katılaştı. E, katılaşan sosumuzu kaselere koyup soğumaya bırakıyoruz. Aslında sizler buzdolabında da soğutabilirsiniz. Daha e, katı bir kıvam alıyor. Bizler de bu arada irmik helvasının e, yapımına geçelim. Aslında irmik helvası da e, çok böyle yumuşak bir e, helva istiyorsanız e, bir yemek kaşığı un ekleyebilirsiniz. Biraz daha su ekleyebilirsiniz. Biraz diri olsun diyorsanız bu kıvam tam size göre. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağını tavaya alıp erittikten sonra üzerine bir bardak irmik, bir su bardağı irmik ilave ediyoruz. Orta ateşte hafif rengi değişene kadar üç dört dakika kavuruyoruz. Çok fazla kavurup rengini koyulaştırmıyoruz. Daha sonra üzerine bir su bardağı şeker ekleyip iki dakikada şekerle kavuruyoruz. Ve bir su bardağı suyu da ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra kaynamaya başlayınca altını kısıp kapağını kapatıyoruz. Suyunu çekene kadar. Çok çekmeyecek. Aslında biraz bir hafif bir akışkan kıvamı olması iyi oluyor. Çünkü daha sonra o, o da su çekiyor zaten. İrmik suyu da çekip katılaşıyor. Gördüğünüz gibi. E, kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. E, daha sonra evet helvamız oldu diri bir şekilde. E, çok katı değil, çok cıvık da değil.
Evet, soğumaya bırakıyoruz. Ee, irmik helvamız soğuduktan sonra e, kaselere koyduğumuz sosumuzun üzerine ekliyoruz. Evet, e, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bizler ceviz ve kalan e, çilek sosumuzu e, ekledik. E, sizler fındıkla da süsleyebilirsiniz. E, gördüğünüz gibi evet, çok mükemmel bir tarif. E, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.